Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere saçlarımı nasıl kıvırcık yaptığımı gösterdiğim bir cihazı tanıtmak istiyorum. O da bu. Babylisscurlsecret. Bunu bana ablam yaklaşık 7 yıl önce çok merak ettiğim için ve saçlarımla çok ilgili olduğum için doğum günümde bana hediye olarak almıştı sağ olsun. Ben de o zamandan bu zamana elimden hiç düşürmeden sadece yaklaşık ilk 4 yıl bunu kullandım. Fakat sonrasında farklı maşalarda satın aldığım için onları da kullanıyorum. Şimdi bu cihazı size biraz daha yakından göstermek istiyorum. Ve şu an görmüş olduğunuz bu kıvırcık saçlarımı bu cihazla nasıl yaptım merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Fişe taktım. Gördüğünüz gibi kırmızı ışık yanıyor burada. Kablosu da bayağı uzun. Şimdi burada iki tane düğme var. Bu iki düğmenin burada 0, işte 1 ve 2 kademe olarak gösteriyor. Bu ısı ayarıdır. Bu şu an kapalı. Birinci kademede ısı ayarı, ikinci kademede en yüksek ısı ayarında şu anda. Ben de en yüksek ısı ayarında kullanıyorum. Şimdi buradaki uzun düğmeye bakalım. Buradaki uzun düğmede de gördüğünüz gibi 8, 10 ve 12 yazıyor. Bu da saniye, yani saçı sardığı için makinenin içine saçı alıp içinde tuttuğu saniyeyi gösteriyor bu. Yani içinde tuttuğu saniye 8 saniye olunca daha düşük bir dalga oluyor. 10 saniye olunca birazcık daha orta. 12 saniye daha lüle yapıyor. Ben genellikle 12 saniye kullanıyorum. Yakından bir dakika bulandı. Heh, tamam. Buradaki düğmelerin işleyişini yakından gösterdim size, anlattım. Şimdi saçlarımı yapmaya başlayalım. Evet, makineyi yakından gösterdim size. Şimdi cihazın fişini, şurada prizim var, prize takıyorum. Ve makinemi çalıştırıp saçlarımı yapma işlemine başlayayım. Siz de görün. Bu arada makinenin kablosu gerçekten uzun. Az önce videoda şu aleti göstermeyi unutmuşum. Onu göstereyim size. Şu makinenin içine saçımızı sardığımız yerde saçlarımız bazen kalabiliyor. İçinde yani kalıyor sardığımız zaman. Bu da şu içine sokup saçımızı burada böyle döndürüp içini temizlemek için ufak bir alet. Yani çok öyle aman aman çok böyle bir işlev yok. Sadece şuraya takıp döndürüp İçini temizliyoruz. İçinde kalan saçları temizliyoruz. O işe yarıyor yani. O zaman şimdi başlayalım. Ben şimdi saçlarımı size tamamen maşa yapıp göstereceğim. Fakat burada 8 ve 10, 12 süre kademesi var. Bunu az önce göstermiştim. 3 kademede de etkisini size göstermek istiyorum. Yani 8 saniye beklettiğim zaman saçlarım nasıl, saçlara nasıl dalga verecek? İşte 10 saniye beklettiğimiz zaman, 12 saniye beklettiğimiz zaman saçlara nasıl dalga vereceğini size uygulamalı olarak göstereyim ki siz de ona göre kafanızda bir şeyler oluşsun. O yüzden bu 3 kademeyi de uygulamalı olarak göstereyim. Ben de merak ediyorum. 8'de hiç denememiştim. 12'de yapmıştım hep. Şimdi makinemi fişe taktım. Bundaki püf nokta bu arada saçı ince almanız gerekiyor. Eğer saçı kalın alırsanız cihaz saçı sarmıyor ve zaten uyarı veriyor. Hani kalın, çok fazla saç aldın diye uyarı veriyor. Şimdi makine bu şekilde şu an çalışıyor. Şimdi şu saçı bir denemek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi kalın aldım dedi ve saçımı sarmadı. O yüzden birazcık daha saçı inceltmek istiyorum. Şu an 8 saniyede. Evet, şimdi sardı. Bıp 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 sesini duyduktan sonra makineyi bırakıp saçımızı salıyoruz. 8 saniyede oluşturduğu dalga bu. Şimdi 10 saniyeye getireyim. Az önce 8 saniyedeydi. Bir dakika. 8, 10. Şimdi 10 saniyeye getirdim. Şuradaki saçı 10 saniyede saracağım. Makineye ilk saçımızı tutturduğumuz zaman hani bu bıp bıp diye ses çıkıyor ya, o işte saniyesini şey yapıyor. Saniyesini ayarladığı ses o. Şu an saçımı sarıyor. 10 saniyede ayarladım. Evet, bıp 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 sesini duyduktan sonra açıyorum ve bırakıyorum. Bu 10 saniye, bu 12 saniye. Şuraya geçeyim, buraya da 12 saniye yapayım. Şuraya da 12 saniye yapayım. Evet, 12 saniyeye ayarladım.
12 saniyede de böyle yaptım. Yani çok bir fark yokmuş aslında. Hani 8-10 saniye bekletmek gerek yok. 12 saniye bekletirsek daha iyi olur. Yani üçünün arasındaki çok bir fark olmadığını gördünüz. Ben genelde 12 saniye ile yapıyorum. Daha sonrasında saçlarımın bu bukleleri açıyorum. Daha böyle doğal. Yani düşük, kırık fön gibi oluyor zaten. O bukleler düşüyor. Daha doğal oluyor. Şimdi bunları gördüğünüze göre ben videoyu hızlı bir şekilde yapacağım. Saçımın son bitmiş halini görün. Siz buraları hızlı bir şekilde izleyeceksiniz. Ben de bu aralıkta çok fazla konuşmayacağım. Hızlı hızlı saçlarımı bitirip size göstermek istiyorum.
Şimdi tabii bu saçı bu şekilde bırakmayacağım. Yağ süreceğim saçlarıma. Parlasın. Dalgalar daha bir canlı dursun diye. En son böyle saçlarıma yağ sürüyorum. Bunu tarakla da yapabilirsiniz. Yani saçınızın buklelerini tarakla da açabilirsiniz. Öyle de çok güzel olur. Ben yanıma tabii şu an tarak almayı unutmuşum açıkçası. Aynen. Bu şekilde saçımın bitmiş hali aynen bu şekilde. Saçımın arkası nasıl acaba? Açamadığım yerler illaki vardır. Açamadığım yerler. Göremiyorum arkasını ama. Yani tam olarak bu cihazın saçı verdiği etkiyi göstermek için bu videoyu çektim size. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bu makinenin saça verdiği etkiyi, saça verdiği bu kıvırcık halini çok seviyorum ve bir süre dediğim gibi çok kullandım bu makineyi. Benim iki tane daha maşam var. Birisi orta kalınlıkta, birisi en kalını. Onları da size göstereceğim. Onların da videosunu çekeceğim. Evet, benden bugünlük bu kadar. Size Babylisscurlsecret otomatik saç maşasını nasıl kullanıldığını, saça verdiği etkiyi gösterdim. Videomun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.